Rus-Türk İş Adamları Birliği bir süredir her yıl Nâzım Hikmet'in ölüm yıl dönümü olan 3 Haziran'da Moskova'da kültürel anma etkinlikleri düzenliyor. Bu etkinlikler, törenler sabahleyin Nâzım Hikmet'in kabri başında başlıyor. Orada konuşmalar yapılıyor. Akşam da bir konser salonunda konser ve şiir dinletisi gibi kültürel etkinlikler yapılıyor. Çok saygıdeğer bir girişim bu, bir gelenek haline geldi. Ben de birkaç kez katıldım bu etkinliklere. Hatta bana bir ödül bile verdiler 2 yıl önce. Bu yıl ne yazık ki pandemi yüzünden bu etkinlikler yapılamayacak. Fakat bir çeşit anma internette online olarak yapılmasına karar verildi. Ben de bu etkinliklere kısa bir videoyla katılmak istedim. Zorlu bir dönemden geçiyoruz. Her işin başı sağlık şimdi. Her şeyden önemli. Yaşama sıkı sıkıya sarılmalıyız. Böyle günlerde Nazım'ın şiiri iyi gelir insana. Ne diyordu şair? Saat 21, meydan yerinde kampana vurdu, neredeyse koğuşların kapıları kapanır. Bu sefer hapislik uzun sürdü biraz. 8 yıl. Yaşamak ümitli bir iştir sevgilim. Yaşamak seni sevmek gibi ciddi bir iştir. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Hem de o derecede öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Yaşamak yani ağır bastığında.
Diyelim ağır ameliyatlık hastayız. Yani artık o beyaz masadan bir daha hiç kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini biz yine de güleceğiz. Anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yahut yine sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini. Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için diyelim ki cephedeyiz. Orada daha ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki de yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da 50'ye yakın. Daha da 18 sene olsun açılmasına demir kapının, biz yine de dışarıyla beraber yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla. Yani duvarın arkasındaki dışarıyla. Yani nasıl ve nerede olursak olalım hiç ölünmeyecekmiş gibi yaşanacak. Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız, hem de en ufacıklarından. Mavi kadifede bir yaldız zerresi. Yani bir koskocaman dünyamız. Bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta ölü bir bulut yahut bir buz yığını gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak zifiri karanlıkta, uçsuz bucaksız. Şimdiden acısı çekilecek bunun. Duyulacak mahzunluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya. Yaşadım diyebilmen için.